Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Solar Smash oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani dünyayı yok etmeye çalışacağız. Burada yok edeceğimiz eşyalar falan var. Bunlar lazer, mazer böyle. Türkiye hangi tarafta? Türkiye. Türkiye burada kim miydi ya? Evet, Türkiye'yi bulamadık. Evet, Türkiye'yi bulamadık. Neyse arkadaşlar, biz ilk başta böyle bir göktaşı gönderelim buraya. Bakalım ne yapacak. Oo. Böyle bir şey açtı. Ay dünyaya düşse bakalım nasıl olur. Böyle de deneyelim. Oo. Bu da fenaydı. Oo. Dünyada insan bırakmadık resmen. Oo. Böyle elektrik çarpalım suya. Bu da fenaydı. Başka uzaylıları gönderelim. Arkadaşlar burası yalnız çok fena oldu. Neyse biz böyle bunları kullanalım. Bunlar da fena yaptı arkadaşlar. Bu ne yaptı? Ne yapıyor bakalım. Oo, bu sanırım bayağı büyük bir şey. Evet. Bu delik mi açıyor sonuna kadar dünyanın? Bir tane de buradan gönderelim. Başka. Bunlara bakalım. Bunlar da güzel yapıyormuş arkadaşlar.
O arkadaşlar bu da fena değilmiş böyle. Oo. Buna bakalım. Bir de buna bakalım. Oo, bunu biz hareket ettiriyoruz. Oo. Evet. Arkadaşlar böyle bakılınca buradan delik açılmış kocaman. Buradan da sanırım evet. Bu ahtapot mu? Sanırım evet. Bunları da deneyelim. Bu kurt mu? Bebek mi yoksa? Bunu da deneyelim. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Arkadaşlar bütün hayvanları denedik sanırım. Başka. Bir bunlara bakalım. Böyle çok çok gönderdik arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Oo. Göktaş yağmuru. Ben ne diyelim artık böyle. Kara delik. Elektrik. Hediye paketi. Evet. Böyle. Başka başka bir şey yok mu? Evet arkadaşlar. Dünyayı yok ettik. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videodan çıkmadan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.